Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar video çekmeye karar verdim. Ee, tabii etkinlikler üzerinden devam edeceğim. Değişiklik gösterebilir çünkü hem etkinlikler hem de yeni gelen farklılıklarla ilgili, e, videolar çekeceğim. Ee, bu haftanın etkinliği Isabel'in Sevgisi. Kısaca hemen özet geçeceğim. Birkaç dakikalık bir video olmasını istiyorum. Öncelikle burada, e, bir, birkaç çeşit, e, ne diyeyim elmasımız var diyelim. Burada özellikle kırmızıları oynuyoruz. Çünkü, e, bunların verdiği puan değeri daha yüksek. Mesela kırmızıların her üç çeşit var. Üçünün de bin iki yüz kalp veriyor. Ama diğerleri yüz yirmi otuz verdiği için bunlar bizim pek işimize yaramaz. Şimdi, e, kırmızıları topluyoruz dedim. Çeviriyoruz. Yeşil, mor, mavileri toplamıyoruz. Sadece kırmızılar arkadaşlar. Devam ediyoruz. Sadece kırmızıları toplayacağız. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Hemen birkaç örnek vererek.
That's fantastic. I like it. That's fantastic. I like it.
Şimdi burada bizim elmas puanımız var. Şu anda benim sol üstte gördüğünüz gibi kırk sekiz. iki iki yeniliyoruz. Eğer yenilemek istemiyorsanız bir saat bekleyebilirsiniz. Devam ediyoruz. Kırmızıları bulmaya çalışıyoruz.
That's fantastic. I like it. Fantastic. I like it.
Evet, şimdi buradaki, e, elmas puanına göre kırmızılar alıyoruz. Tabii ben burada, e, dükkandan da alabilirsiniz. Ben sizin için şöyle dört yüz elması alayım. E, devam edelim hemen. Şöyle onu alalım. Tabii günlük olarak yenileniyor bu her gece. Hani onu da bekleyebilirsiniz. Ama artmıyor. Sadece günlük yenilemesi var. Akıllı oynarsanız, e, elmas harcamadan da elde edebilirsiniz. Ben burada sadece göstermek amacıyla elmas harcıyorum.
That's fantastic. I like it.
Şunu da alalım. Şunu alamıyoruz. Tekrar biraz elmas harcayalım. Yanlışlıkla aldık bunu.
Wow, thanks.
Evet, şunu alalım.
I like it.
Devam ediyoruz.
That's fantastic.
Evet. Şimdi gördüğünüz gibi hepsini birleştirdiğimiz zaman bin iki yüz elde ediyoruz.
I like it.
Ee, bu bin iki yüzü verdiğimiz zaman dükkanı göstereceğim birazdan size. Ee, o kalanları da hemen almaya çalışayım.
Yuva dolu. Şunu alalım.
That's fantastic. I like it.
Evet, elimizdekiler bitti. Şimdi, e, bu elde ettiğimiz kırmızı zirgonu üç yıldızı verirken hem sıralamaya katkı oluyor hem de elimizdeki kalpler yükseliyor.
Wow, thanks. I like it.
Ama yok ben biriktirmek istemiyorum dediğiniz zaman bunları da verebilirsiniz bu şekilde.
Wow, thanks. Wow, I like it. Thanks. I like it. Wow, thanks. I like it.
Ama böyle verdiğimiz zaman bize pek bir yararı olmuyor. Önemli olan bin iki yüze getirmek dediğim gibi.
Wow, thanks. I like it.
Bunları yaptığımız zaman buradan ödüller alıyoruz. E, tabii en büyük ödülleri aslında buradan değil de dükkandan alıyoruz. Çünkü kalp, e, verdiğimiz kalp değeri kadar burada ödüller alıyoruz. Buradan size tavsiyem, e, son üçü hariç, yani evlendirme kağıtları hariç hiçbir şey almayın arkadaşlar. Çünkü gereksiz. Neden? Çünkü bir evlenme kağıdı bin elmasa eşdeğer. Çünkü, e, siz akıllı oynarsanız, biz normalde oynadığımız zaman burada üç tanesini de alıyoruz. üç tanesi üç bin elmas eder. Yani kafadan rahatlıkla size üç bin elmas kalıyor. Ee, bakın ben aslında etkinlikleri kovalamıyorum. Bu hesabı bıraktım. Sadece bu hesaptan videolar çekiyorum size. Oynamama rağmen beşinci sıraya gerilemişim. Buranın ödülleri de aslında çok iyi. Akıllı oynayıp birinci, hatta ilk onda kalsanız çok iyi olur. Çünkü, e, avlu genişletme kağıtları alırsınız. E, ben tabii bu hesabı bıraktığım için, sadece video için kullandığım için göstermek istiyorum size buradan da avluyu. E, buradan avluyu yükseltebilirsiniz genişletme kısmından. Bende üç yüz parça varmış. Sadece, e, mektup eksik. Bunları yükseltmek amacımız, e, rastgele ettiğimiz ödüllerden daha iyisini elde etmemiz. E, şimdilik, e, videoya son vereyim. Çünkü sadece etkinlik, e, için çekeceğimi söylemiştim. Daha fazla uzamasın. Zaten oyun epey bir değişmiş. E, ben çünkü ara verdim. Epey her şeyi çantadakileri kullanıp öyle ara vermiştim. E, sadece etkinlikler ve yorumlara bakacağım YouTube'dan. E, yorumlara göre videolar çekeceğim. Çünkü, e, gördüğüm kadarıyla epey, e, izlenim, izlenim oluyor. Tabii izlenim olduğu zaman da, e, ben bir video çekme ihtiyacı duyuyorum.